Hanımlar beyler, Bence Öyle Değil'in üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hazır bayram haftasına da girmişken bu bölümde biraz bayramdan ve bayramın neden bence öyle değil olmadığına hep beraber biraz konuşalım istiyorum. Şimdi bayramlar özel günler, hani buna hem resmi hem dini bütün bayramları dahil edebiliriz. Ben çocukluğumdan beri çok fazla böyle bu bayramlara dahil olan, özellikle bu dini bayramlardaki aile arama, işte akrabalara bir ulaşalım kısmında pek olmayan bir adamım. E, bunu biraz sahte olarak görüyorum. Çünkü sekiz aydır aramadığım ben eniştemi, yengemi, amcamı, oyumu, buyumu hadi arayıp da çok samimiymişiz gibi, e, işte bayramınızı kutluyorum, sizinkiler nasıl, şunlar nasıl, ya adam ameliyat olmuş, bir şeyler olmuş, benim haberim yok. Neymiş efendim, şeker bayramınız da mübarek olsun. Çok bana mantıklı gelmiyor. O yüzden de zaten genel olarak hep böyle uzak durmuştum. Resmi bayramlar, işte Kurtuluş Günleri, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs hep böyle zaten coşkuyla kutlanan bir durumdu. En azından okul dönemlerinde vesaire. Ama sonra beni onlardan da soğuttular. Özellikle iş hayatı beni tüm bu resmi ve dini bayramlardan tamamen uzaklaştırdı. Biraz bundan bahsedeceğim. Yani bir iş hayatı bir insana bunu niye yapar? Ee, biraz bunu konuşalım istiyorum. Ee, ben ilk başta e, ilk böyle sosyal medyayla ilgilenmem, reklamcılıkla ilgilenmem bir e, doktorların sosyal medya yönetimini yapan bir şirkette çalışmamla başladı. Ve böyle elimde yaklaşık yirmi yirmi beş tane doktor hesabı, bu bazen böyle çalışan sayısı azaldığında, istifalar geldiğinde kırka çıktığı zamanları biliyorum. Ve bunlara ben haftalık içerik hazırlıyorum, haftalık görsel hazırlıyorum ve bunların paylaşımlarını yapıyorum. Böyle bir işim vardı. Ya bayram geliyor, tamam mı? İşte ne bayramı? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. kırk tane doktora kırk tane farklı görsel hazırlıyorsun ve bilenler bilir, genelde reklam ajansları, bütün bu işi yapan insanlar Shutterstock kullanır. Shutterstock dediğimiz şey de temel olarak aynı tarz fotoğrafların olduğu, yani daha doğrusu bir fotoğraf havuzudur Shutterstock. İçerisinde binlerce fotoğraf vardır ama konuya göre tabii kısıtlanıyorsunuz. İşte atıyorum şeker bayramında ne paylaşabilirsiniz? Şeker paylaşabilirsiniz, aile paylaşabilirsiniz. İşte yirmi üç Nisan'da ne paylaşabilirsiniz? Atatürk paylaşabilirsiniz. İşte çocuk fotoğrafı paylaşabilirsiniz. Oynayan, zıplayan ya da işte klasik yedi milletten, yedi renkten bir sürü çocuğun olduğu bir fotoğraf paylaşabilirsiniz. Ona da işte Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı diye bir şeyler yazıp paylaşabilirsiniz. Yani temeli bu. Ve bunlar da teliften e, muaf olması için, e, herhangi bir telif yememesi için sosyal medyasını yönettiğiniz hesaplar Shutterstock kullanırsınız. En geniş kapsamlı olan şey Shutterstock'tur. Shutterstock'tan ben bu kırk tane doktora, otuz tane doktora, artık kaç tane hesap yönetiyorsam görselleri hazırlıyorum. Her şey çok mükemmel. Şimdi tabii bu doktorlar da doğal olarak diyor ki örneğin yirmi üç Nisan'sa işte yirmi üç Nisan sabah saat dokuzda bunu paylaşman lazım. Ya zaten kırk yılın başında bir tatil denk geliyor. Haftayı hem hafta içine denk gelecek hem yıllık iznin olmayacak falan, böyle kafa dinleyebileceğin tek şey aslında bu bayramlar. Aynı zamanda bizim için, çalışan insanlar için de böyle bir güzelliği var tüm bu resmi ve dini bayramların. Ama ne oluyor? Sabah dokuzda böyle saat kuruyorsun sen yine aynı iş temposundaki gibi. İşte sekiz buçuğa saat kuruyorsun, uyuyorsun, uyanıyorsun, bilgisayar başına geçiyorsun. Şimdi şey diyenler olacak tabii, arkadaş planlasaydım falan, ama benim bahsettiğim bu dönemde, bundan yaklaşık sekiz on yıl öncesinden bahsediyorum. Bahsettiğim bu dönemde öyle gönderileri planlamak falan gibi bir şey yok. Sadece Facebook'ta var, diğer hiçbir uygulamada böyle bir şey yok. O yüzden ne yapıyorduk? Ee, işte Twitter'a gir, e, doktorun görselini paylaş. Oradan Instagram hesabına geç, paylaş. Bir de eskiden şu da yoktu. Öyle bir tane hesapta beş tane Instagram hesabı birden vesaire açamıyordun. Ne yapıyorduk? Tek tek bütün doktorların hesabına giriş yap, çıkış yap, paylaş, giriş yap, çıkış yap, paylaş. Sabah dokuzdan on bire kadar falan bütün bunların paylaşımlarıyla uğraşıyordum. Bir de öyle bir şey ki bazen çok nadir de olsa doktorların hesaplarını karıştırıyorsun. İşte estetik doktoruna dişçinin logosuyla bir şey atıyorsun falan. O kadar çok hesap var ki elinde. Ondan ona gir, bundan buna çık derken bir şeyler de karışıyor. O ara işte telefonlar geliyor ya da işte doktorun arıyor seni, diyor ki ya bu görseli ben onaylamıştım evet ama çok da içime sinmedi, bana yeni bir görsel yapar mısın? Sen böyle tatil gününde, izin gününde bunlarla uğraşıyorsun ve bu beni inanılmaz rahatsız ederdi. İnanılmaz yani. Çünkü neden yapıyorum ya ben bunları moduna giriyordum. Ee, ve hepsi çok gereksiz, çok sıradan, çok basit, sadece kutlamak için kutlamak, herhangi bir mahiyeti yok aslında. Takipçilerin zaten umurunda değil. Düşünsenize şimdi siz takipçiler olarak bir bakın. yirmi üç Nisan uyandınız. yirmi üç Nisan'dan gidiyorum diye buradan şey yapıyorum. Girdiniz Instagram'a. İşte birkaç tane doktor hesabı takip ediyorsunuz. Doğal olarak çok böyle aşırı mükemmel, yaratıcı, bütçeli işler olmadığı için zaten bu insanların yaptırdığı şeyler doğal olarak ne oluyor? Çok sıradan görseller görüyorsunuz. Zaten bakmıyorsunuz bile. Yani eğer sizin doktorunuzsa, işte burun ameliyatınızı o doktor yaptıysa ayıp olmasın diye belki beğeniyorsunuz adamı sevdiğinizden. Yoksa öyle çok e, kimsenin umrunda olan bir şey değil. Çünkü zaten herkes ortalama aynı şeyleri fıt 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 paylaşıyor. E, neyse ki sonra işte bu retweetler, hikayeyi eklemeler falan çıktı da işte büyük bütçeli işte Koç Holding'in hazırladığı, Sabancı Holding'in hazırladığı çok güzel videolar, görseller, filmler, artık kısa film tadındaki şeyleri insanlar kendi Instagram hesabında paylaştı.
Yoksa berbattı şey. Herkes aynı şeyleri paylaşıyordu. Aynı fotoğraflar bilmem neler falan. Bunun üzerine de ee, bunlarla uğraşmak, bu aynı şeyler içinde yer almak sıkıyor aslında hepimizi ama doktorlar o zaman işte sosyal medyasını yönettiğim insanlar buna çok böyle takıklardı. Bunu da paylaşalım mutlaka, işte takipçilerim bekler, ne bekliyorsa takipçisi. Düşünsene yani şunu der misin? Eyvah, benim burun estetiğini yapan doktorum, işte plastik ve rekonstrüktif cerrahım bana dedi ki e, şeyi gördüm Instagram hesabını, yirmi üç Nisan'ı paylaşmamış ya da işte Kurban Bayramı'nda bir şey paylaşmamış. Ya zaten sen adamı bayram seyran paylaşsın diye takip etmiyorsun ama bunu işte o sosyal medyasını yönettiğin adama anlatmak zor oluyordu. Ee, bir diğer nokta da sonra ben bu e, bireysel hesapları, işte doktor hesaplarından çıkıp e, bir ajansta çalışmaya başladım. Burada da böyle dev kurumsal şirketler var. İşte büyük ilaç şirketleri, elektronik şirketleri falan filan. Bunlara şey yapıyoruz. Ya zaten bunların sosyal medya hesaplarında evet şey çok azalmıştı. Ben mesela ona çok sevinmiştim. Ee, böyle otuz doktordan dört hesaba falan düştüm. Mükemmel, hiç koymuyor böyle sabah dokuzda kalkıp pıt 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 onların şeylerini gönderiyorum. Sosyal medya postlarını. Sonra vurup kafayı yatmaya devam ediyorum. Yataktan bile çıkmıyorum. Öyle bir iş yüküm yok. Ama bu sefer de garip triplerle karşılaşıyorsun. Mesela ne bunlar? Bir beğenmeme. Neyi beğenmiyor? Mesela şimdi Shutterstock'tan Şeker Bayramı için, yakında şu an Şeker Bayramı olduğu için şey yapıyorum. Şeker Bayramı için ne yaptık? İşte bir aile sofrası kurduk. İşte dedeler, çocuklar falan. Shutter'a yazdık işte Big Family. Türkçe'de aratamazsın Shutter'da. İşte Big Family, Portrait, Happy falan gibi böyle anahtar kelimelerle büyük bir aile tablosu çıkarttın. Üstüne ne, ne yazdın? İşte Şeker Bayramınız kutlu olsun, mutlu bayramlar bilmem ne. Adam çıkıyor sana diyor ki e, ben baktım da buradaki aile pek Türk ailesine benzemiyor. Ya ulan benzemiyor. Tabii ki benzemiyor. Shutterstock'ta ben sana Türk ailesi fotoğrafı nasıl bulayım? Türk yazınca Arapların fotoğrafları ya da Hintlilerin fotoğrafları çıkıyor. Onun dışında da İsveçli, Alman böyle sapsarı çocukların olduğu aileler var. E doğal olarak bundan kaçınmak için ne yapıyorsun? Gidiyorsun şeker fotoğrafı, işte kocaman bir kasenin içerisinde bir sürü şekerin olduğu bir fotoğraf buluyorsun. Onun üzerine biraz grafikeri çalıştırıyorsun. İşte bir font koyuyor, yazı koyuyor, tipografi yazıyor, onaya gönderiyorsun. Abi yok, bir türlü beğendiremiyorsun iş hayatında bu kurumsal şirketteki o beyaz yakalı, kendini ürün müdürü olduğu için dünyanın kralı zanneden tiplere.
İşte abi orası o olmamış ya. Bu çok Türk olmamış ya. Ya ya bu fozu fontu çok mu şey olmuş? Çok anlıyormuş gibi bir boktan kendilerini iyi hissetmek için bu tipler genelde şey yapar. Ee, mutlaka biz buna kendi aramızda konuşurken sağa sola koku bırakmak deriz. Mutlaka bir şeye itiraz eder. Hani buraların hakimi benim. Dur ben şuna bir revizyon vereyim. Tek amacı revizyon vermektir. Ya senin atacağın mailingde zaten atabildiğin kişi sayısı kısıtlı. Bir tane logon olur, bir tane yazın olur. Hadi iki tane de şeker görseli olur. O şekerin renginden tut şeye kadar böyle garip triplere girenler. Mesela atıyorum kocaman bir şey vardı. Bak bu hikayeyi hiç unutmam. Kocaman bir şeker kasesi. İçinde envai çeşit rengarenk şeker var. Şey vardır ya böyle ona benzetin yani tam o değil ama böyle kovayla satılan minik minik çok küçük şekerler olur. Onlardan gibi düşünün. O kadar renkli bir şey işte. Mor, pembe, kırmızı, yeşil, beyaz falan. Bana adam dedi ki ya dedi bizim dedi rakibin rengi kırmızı. E o kırmızı şekerleri boyayalım. Ya ahmak, ben nasıl boyayayım sana o kırmızı şekerleri? Yani içerisinde bütün renklerin olduğu bir kavanoz var. Rakip kırmızı. Bunu da nereden görüyor aslında bu çok e, kendini zeki ve işinde profesyonel zanneden ürün müdürü? Biraz Facebook'ta işte böyle e, Coca-Cola reklamında işte Özkan Uğur'a Coca-Cola renklerinde şeyler giydirildi falanı görünce bu buradan böyle kendine dev bir çıkarım yapıyor. Dev bir e, ders aldığını zannediyor oradan ya da işte böyle yüksek lisans derslerinde de bu renk konusunu biraz anlatırlar, gösterirler falan. Ben de yüksek lisanstayken bize anlatmışlardı. İşte renklere önem verin, işte markanızın renkleri olsun. Ya tabii ki ben demiyorum Pepsi reklamında Coca-Cola kırmızısı bir gömlekle şeyi oynat, kendi reklam figürünü. Tabii ki oynatma yani. Rakip olarak göstereceksen oynatırsın ama kocaman rengarenk bir şeker kasesinin içerisinde de çük kadar şekerin rengini kimse aa bu rakibinin rengi demez diyemez zaten. Öyle bir görüntü yok ki ortada. Ama bu manyaklar, bu kafayı yemiş insanlar sadece işte ürün müdürüyüm ulan ben diye gezmek için bunu böyle sana dayatırlar. Sen kafayı yersin. Bayramdan bir hafta önce ajansta böyle saçını başını yolarsın. Ne diyor bu gerizekalı falan diye. Sen tabii içinden ne diyor bu gerizekalı derken e, tabii ki hemen ilgileniyoruz biz. Ben grafik ekibi arkadaşlarıma söylüyorum. Kreatif direktörüme de bu konuyu danışacağım falan diye geri dönüş yapmak durumunda kalıyorsun. O seni daha da, bu sahtelik seni böyle daha da çileden çıkartıyor. Ya da Özellikle bunu şeyde çok görürsün. Ee, işte yirmi üç Nisan gibi, on dokuz Mayıs gibi e, içeriklerde. Şimdi brief gelir, çok az da olsa. Der ki mesela sana şey, e, kurumsal firmanın işte ürün müdürü denen arkadaş der ki işte Atatürklü bir on dokuz Mayıs görseli hazırlayalım. Şimdi olay ne? on dokuz Mayıs Atatürk'ün Samsun'a çıkışı. Yani konu edebileceğimiz görseller bunlar. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olduğu için işte spor yapan, kule yapmış gençlerimizi paylaşabilirsin. Stat'tan o görüntüler vardır ya. Ya da mutlu Atatürk'le birlikte gençliğin fotoğrafları olan fotoğraflardan paylaşabilirsin. Dümdüz Atatürk'ü paylaşabilirsin. Ee, daha sivil o işte gençlik ve spor olarak e, görebileceğimiz, hani askeri değil de daha sivil kıyafetiyle bir Atatürk fotoğrafı paylaşabilirsin. Atatürk'ün Samsun'a çıkışını şey yapan, e, simgeleyen işte Bandırma vapurunu paylaşabilirsin. Samsun'u paylaşabilirsin. Atatürk'ü orada gösterebilirsin. Yani konseptler bunlar. Bundan fazla yapabileceğin bir şey yok. E zaten telif olmaması için ne yapıyorsun? Shutter'a yazıyorsun bunu. Hani böyle Google'a yazayım da Google'dan şuradan fotoğraf alayım, buradan fotoğraf alayım da diyemiyorsun. Başına ileride çünkü bir bela gelirse ajans olarak sana yapıştırırlar. O yüzden Shutterstock ne verdiyse bu konularla ilgili görsel hazırlıyorsun. Hiç unutmuyorum. Yine böyle bir tane teknoloji firması. Böyle kıl kuyruk bir herif var şeyin başında. E, teknoloji firmasının başında. Atatürk'le ilgili fotoğraf istedi. Ve Atatürk'le ilgili fotoğrafı hazırladık, görseli. İşte Atatürk gençlikte olan bir fotoğrafı. İşte sağ alta logo konuldu, klasik. Şey yazıldı. Ee, işte on dokuz Mayıs'ı kutlama mesajı da üzerine yazıldı. Ya bundan daha fazlası gelmez zaten. Adam bana geçen seneki, geçen seneki işte Koç Holding'in Atatürk'ü şey yaptığı, e, reklamda makyajıyla, şusuyla, busuyla, yanlış hatırlamıyorsam Rutkay Aziz'e oynattığı böyle bir reklam filmi attı ve dedi ki bak insanlar ne güzel şeyler yapıyor. Ama işte burada seni en çok darlayan şey ne biliyor musun? Bu adama şey diyemiyorsun. Ulan pezevenk, senin bana yıl içerisinde verdiğin bütün bütçe, bütün reklam bütçesi senin o bana attığın filmdeki sadece Atatürk makyajına harcandı. Sen neden bahsediyorsun be yavşak diyemediğin için he, öyle mi? Ama burada da birazcık hani bu bir video ya, burada bir film ya, hani biz sadece bir görsel hazırlıyoruz ya falan diye ona gerizekalı olduğunu belli etmeyecek, ona bir mal olduğunu belli etmeyecek, biraz pohpohlayacak ama yine de bir şekilde kurtaracak bir şeyler söylemek zorunda kalmak beni iyice deli ediyordu. Yani nefret ediyordum bu durumda. Bütün bunları geç, bunlar müşteri, tamam mı? Yani temel olarak baktığında Kendince para verdiğini düşünen, e, paranın da karşılığını dibine kadar almaya çalışan, bir yerde veli nimetimiz olan müşteriler. Hani bunların bu şımarıklıklarını çekiyorsun. Bir şekilde seninle beraber orta yolu buluyor. Yani işte diyorsun ki işte kreatif direktörümüze konuştum, bu uygun değilmiş, şöyle bir şey yapalım mı bilmem ne falan. Bir şekilde o sinir harbiyle atlatıyorsun. Tüm bu şeyi geçtikten sonra, bölümleri geçtikten sonra bölüm, bölüm sonu canavarı olarak karşına patron geliyor abi. Yani ajans sosyal medya hesabında ne paylaşacağız arkadaşlar? Ya ajans sosyal medya hesabında olabilecek en basit şeyi paylaşacaksın arkadaşım. Bu kadar basit yani. Çünkü senin içeride elemanların it gibi, yani sen on iki kişiyle yapılacak işi zaten yedi sekiz kişiyle yaptığın için herkes it gibi çalıştı. Bayram öncesi bütün bu postlar hazırlandı, görseller hazırlandı, şunlar hazırlandı, bunlar hazırlandı. Onun üzerine çıkıp sen gelip diyorsun ki arkadaşlar yaratıcı bir şey hazırlayalım bu yirmi üç Nisan için. Lan hazırlayalım da kimsede iflah derman kalmadı. Hepsini geçtim. Hani tüm bu enerji, efor vesaire bunların hepsini geçtim. Senin sosyal medya hesabını dört beş tane ürün müdürü, çalışanların ve akrabaların takip ediyor sadece. Sen kime neyin şovunu yapıyorsun? Hangi ajansın paylaştığı yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs ya da bayram herhangi bir işte kurbanıdır, şekeridir. Hangi ajansın paylaştığı bu görselle wow be harika yapmışlar, dur ben şuna iş vereyim diyen bir müşteri olmuş. Zaten olursa da o müşterinin ben aklına sıçayım. Öyle müşteri mi olur? Tüm bunlara rağmen bir de bu adamla uğraşıyorsun. İşte mesela diyorsun ki ya yirmi üç Nisan hemen bir şey koyalım. Atatürk Çocuk Fotoğrafı Ajansı'nın logosunu paylaşalım abi şu şey hesabında da geçsin. Bunu tak patrona bir götürüyorsun. İşte arkadaşlar çok sade olmuş, çok sıradan olmuş. Başka bir şey mi yapsak? Ya başka bir şey nereye yapıyoruz? Zaten tatilin başlamasında bir gün kalmış. Herkesin iflahı edilmiş. Şimdi direkt de söylemek istemiyorum, anladınız. Herkesin içinden geçilmiş zaten. Sen orada niye uyuzluk yapıyorsun? Zaten otuz üç kişinin takip ettiği bir klasik şey hesabın var. kırk yılın başında bir görsel atıyorsun. Zaten işlerini paylaşamıyorsun. Mesela benim son çalıştığım ajanslardan biri öyleydi. Çalıştığı sektör dolayısıyla böyle ilaç milaç çalışıyordu. Doğal olarak çalıştığı hiçbir görseli ya biz de bu işleri yaptık diye kendi sosyal medya hesabında paylaşamıyordu yasaklar gereği. İşte ilaç reklamı yapılamıyor vesaire diye. E ne oluyordu? Ajansın sosyal medya hesabı belirli günler ve haftalar sayfasına dönüyordu. Ve bu adam da bu belirli günler ve haftalar sayfasında işte en son mesela yirmi üç Nisan kutlanmış. Arada hiçbir şey yok. Ne geldi? on dokuz Mayıs. Hadi bir de on dokuz Mayıs'ı kutlayalım. Ya ne olur böyle yapmayalım diyene kadar o kendi artık o da patron egosunu tabii tatmin ediyor. İşte hayır ben böyle olmak istiyorum. Bir de şeydir genelde ajans patronları.
Arkadaşlar biz her şeyi konuşabilmeliyiz falan der. Sonra sen böyle bununla konuşursun. Dibine kadar kendi şeyini savunursun. En sonunda der ki ben böyle istiyorum. Neden? Çünkü ben patronum. E patronsan başta o zaman söyle. Hem çenemi yordun, şimdi bir de görsel mörsel hazırlayacağım. İçerik hazırlayacağım senin için. Yani ne yordun o zaman beni? Hani biz aileydik de şöyleydik de her şeyi konuşmamız gerekiyordu da fikir fikri doğururdu da vesaire. Beni boşuna konuşturdun. Ben kendimi savundum ettim. Sen de bana inandın aslında ama ne oldu? Yok abi öyle olmasın. Benim dediğim olsun. Çünkü ben patronun ayağına tekrar geldik. Öyle olunca da biz yine senin dediğini yaptık ve bok gibi bir şekilde bir şeyler hazırladık. Sen beğenene kadar uğraştık. Bir de şey olur. İşte böyle bunun mesela cuma günü aklına gelir. Cumartesi de bayramdır, öyle düşünün. Cuma günü sabahtan yapmaya başlarsın. Bir görsel beğenmez, ikinci görsel beğenmez, üçüncü görsel beğenmez. O ara müşterilerin işlerini hızlı hızlı yapmaya çalışırsın, yetiştirmeye çalışırsın. Saat akşam böyle beş buçuk falan yine beğenmez. Çıkmadan bir tane daha yapalım falan yapar sana. Sen bir tane daha yaparsın. Artık böyle saat altıya mesai saatinin bitimine denk geldiği için neyse hadi bu olsun der ya da ilk görsele geri döner. Orada da biraz şeydir. E, bunun mesajı alttan alttan çalışana verilmek istenen mesaj ajanslarda. Evet arkadaşım, ben patron olduğum için müşteriler de zaten birçok işini bugüne kadar yaptırdı, büyük tatile giriyoruz diye. E sen de boş oturmayacaksın, tabii ki çalışacaksın. Ben seni it gibi çalıştırdım nasıl ama demeye getirir. Sen de öyle çalışmış olursun ve sinir harbiyle tatiline doğru yavaş yavaş gidersin. İşte tüm bu durumlar ajans hayatındaki müşteriler, patronlar bana illallah ettirdi. O yüzden böyle bayram gelirken o tatil bile olsa sevinemiyordum yani. Of, mesela böyle yazıyorum. Ajandayla çalışırdım ben. Ajandaya yazıyorum işte şu tarihlerde işte on beş gün öncesinden görselleri hazırlamaya, hazırlatmaya, içerikleri hazırlamaya başla. O yazıyı gördüğüm an on beş gün öncesinde bana bir stres gelirdi. Tüm bu gerizekalılıkla uğraşmak, tüm bu sahtelikle uğraşmak, tüm bu aymazlıkla uğraşmak, tüm bu işte sağa sola işeyen ürün müdürleriyle kendisini en güçlü zanneden çok böyle kibirli patronla uğraşmak ve o zamanın yaklaştığını hissetmek bana çok böyle daral getirirdi. O yüzden de tüm bu bayram seyran işlerinden ben iyice soğudum. Şu anda benim için bayram artık o da kalmadı da e, sadece tatil demekti. Yani benim için bayram demek tatil demek. Tatil demek bayram demek. Başka hiçbir anlamı, hiçbir niteliği vesaire kalmadı benim içimde. Sadece tatil olarak bakıyorum tüm bu serüvene. Şimdi zaten o da kalmadı. Dalış eğitmenliği yapacağım. Ee, biz de eğer sezona geliyorsa her türlü çalışırsın. Sezona gelmiyorsa zaten tatilsindir modu var. O yüzden hiçbir şekilde ilgilenmiyorum bu durumla.
Ama beyaz yaka arkadaşlara da söyleyeyim. Kendinizi sinir strese sokmayın. Bayram tatil demektir. Geri kalan hiçbir şeyin çok bir önemi yok. O yüzden o reklam dünyasında çalışan arkadaşlara da söyleyeyim. He deyin geçin. Çok uğraşmaya değmez. Ben zamanında çok fazla uğraştım. Çok fazla insanla mücadele ettim. Bunun böyle olmaması, bu kadar sahte ya da bu kadar karmaşık olmaması gerektiğiyle ilgili ama kimseyi inandıramıyorsunuz. Herkes kendi egosunu biraz tatmin etmek için bulunduğu koltuklarda oturuyor zaten. Kimseye doğru düzgün bir hayatta verilmiyor. Doğru düzgün hayat kazandıkları için de o koltuklarda oturmuyorlar. Sadece biraz ego, biraz sosyal statü, böyle bir şekilde hayatlarını devam ettiriyorlar. O yüzden hedeyin geçin canım kardeşlerim. Evet, üçüncü bölümünde böylelikle sonuna geldik. Dördüncü bölümde tekrardan görüşmek üzere. Ben Barış Akgül, B R S Akgül ve Ece Barış Yolda sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dördüncü bölümde görüşmek üzere.